Merhaba arkadaşlar, ben Mert ve bugün de sizlere Arif yanında ama o bir şey yapmayacak şu an, sadece server'a girmeyi deneyecek.
Ben de Arif.
Yani bugün de bir bilgilendirme videosu çekiyorum. Bu bilgilendirme videosunda neyse bu bilgilendirme videosunda sizlere tekli oyuncudan, yani single player'dan nasıl multiplayer oynanacağını göstereceğim.
Ay.
Kasıyor lan. Neyse başlayalım. Şimdi böyle bir tane attığınız bir tane dünya oluşturuyorsunuz da güzel bir yol çıktı. Tamam, böyle geliyor, open the LAN diyorsunuz.
CD'ni al. <laughs>
Bunun için bize bir Hamachi lazım. Hamachi'den böyle mesela Arif girdi. Mesela bu benim bu bilgisayar yazıyor. Mehmet Arif girdi. Bundan sonra attım, açtım.
Efendim?
Tamam, şimdi sen girmeyi dene. Şimdi arkadaş şey yapıyor. Çoklu oyuncuya giriyor.
<laughs> Yok.
Açıldı.
<laughs>
Gördüğünüz gibi 1, 2, 3 girdi. Gördüğünüz gibi nerede?
Yo, nereden biliyorsun? He.
Gördüğünüz gibi girdi. Ama bu serverda ban,
Yapışkan tuşlar. <laughs>
kick falan bu tip böyle komutlar olmuyor. Onun için şimdi görelim diye Arif bir tane kursun. Bu ne lan? Arif bir tane kursun. Ben ona gireyim.
Evet.
Gördüğünüz gibi burada bir sürü server var.
Ve zaten ben kurmuştuk.
Reklam yaptık sonra.
Tamam.
Tamam, şimdi Arif kuruyor.
Hadi Mert gir.
Dur. Hop, evet. Bekliyoruz. Açtı, açtı şimdi Arif. Ve bir anda burada LAN World dedik. Burada çıktı.
Woo, yeah baby.
Mert'le şehir mesela, şehir yaparken. Girdik. Ses yapma.
Tamam tamam.
Girdik.
Tamam abi.
Hadi ya. Bir giremedim. Bekliyoruz.
Yo, girdim ben, nereye?
Ha, yanı sonra. Ha, girdim gördüğünüz gibi. Güzelle çok kasmıyor.
Aynen.
İyi böyle zaten.
Kasmıyor.
Şehrimiz böyle oluyor zaten.
Evet. Yapıma devam ediyoruz. Bir zahmet.
Böyleydi. Evet. Gördüğünüz gibi kick yok, bir şey yok. Ban yok.
Evet abi, anladık onu.
Kill var.
Anladılar.
Bir dakika.
Ya abi yapma ya.
Neyse tamam. <laughs> Neydi? Dur sana. Şunu yapmak istiyorum videonun önünde. Şunu çok yapmak istemişimdir. Evet ve öldü.
Ya abi bak gene eşyalarımı kaybettim senin yüzünden ya.
Ve bunun önüne bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.